Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Eymen Doğruyol. Bugün arkadaşlar sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tabii ki de arkadaşlar yeni bir tane albüm olacak, yani oynatma listesi çıkacak. O da arkadaşlar yemek yapma ve arkadaşlar tabii aradan sonra Doritos salatası yapacağız. Hadi o zaman video başlasın. bir, iki, üç geçelim. İlk önce bu tarifi yapabilirsiniz evde. Şimdi arkadaşlar bayağı tariflerimiz var. Biraz sebzeler, bayağı sebzeler kullanmamız lazım. Öyle arkadaşlar, yani güzel bir tarif. Bu kullanacağımız en güzel tariflerden biri arkadaşlar. Mesela şimdi arkadaşlar tabii ki de ablam bu bana yardım edecek.
Merhaba arkadaşlar. Bu mu? Eymen bana yardım etti. <laughs>
Yardım edeceğiz. Şimdi ilk önce ne, ilk önce arkadaşlar ne ne yapalım abla?
İlk önce malzemelerimizi yıkayacağız.
Tabii ki de arkadaşlar ilk önce bu salata. Kestim de ben böyle yaptım.
Evet.
Hani yıkıyoruz arkadaşlar.
Evet, durun. Arkadaşlar şimdi ben bu salataları doğrarken Eymen cipsleri ezecek.
Ezeceğiz.
Ama Eymen dökmediniz, tamam mı? Bakın bir Doritos var, bir de Doritos'un acılı ve limonlusu var.
Arkadaşlar nasıl? Evet arkadaşlar biraz acı. Şimdi arkadaşlar ben karıştırarak yaptım bu tarifi.
Çok güzel. İstersen masaya git.
Ben.
Böyle bana da karışıklık olmaz ablacığım.
Tamam o zaman. Arkadaşlar yapıyoruz. Durun. Hı. Böyle. Bunu çok dikkatli edin arkadaşlar. Ben bir kere tarifini yaptım ama eksik malzemeler kattım arkadaşlar. Marul var abla değil mi?
Evet.
Tamam. Her şeyi aldık yani. Bu tarifi bugün bekliyordum. Bunları o elinizle ezebilirsiniz veya robotlar var. Robotlara katıp da ezebilirsiniz. Ve ilk defa böyle şey görüyorsunuz. Zalt Eymen Doğruyol'la.
Eymen ama biraz hızlı ya.
Yemek, yemek, yemek yiyeyim. En güzel.
Çünkü ben salataları doğradım bile.
Aha. Şimdi arkadaşlar çok küçük de doğramayın bunları.
Domates de katıyorum içine.
Kat. Şimdi arkadaşlar tarif kendime öğrendim. Böyle de edebilirsiniz.
Bence durdur, ezdiğinde bir daha yaparsın.
Tamam. Arkadaşlar ben bunları bir ezeyim. Tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi ezdik. Çok ezmedik bu sefer ki ağza da böyle hani kırıntı olarak değil de parça olarak gelsin diye. Biraz da gel göster, marul, domates ve salatalık doğradık.
Evet arkadaşlar. Evet.
Bilerek az bilerek az doğradık çünkü
Evet bakın.
Mesela.
Salatanın içinde cipsten fazla olunca kötü geliyor tadı.
Hı hı.
Evet, şimdi bakın.
Bakın böyle ezdik arkadaşlar. Şu an yapacağımız şey güzel.
Evet, şu an bir kaba yoğurt, mayonez koyacağız.
Şimdi arkadaşlar tarif yoğurt.
İçine çeşitli baharatlar koyabilirsiniz.
İstediğiniz şeyleri süzme yoğurt yok.
Ee,
Evde yapılan yoğurtlar, istediğiniz yoğurdu koyabilirsiniz.
biz ev yapımı yoğurt koyacağız ama süzme yoğurt da var istersen ama bence gerek yok süzme yoğurda. Evet, şimdi malzemeleri koyarken Eymen beni çeksin.
Ha, ben ilk birlikte koyak.
Tamam. Bir tane kap çıkar böyle küçük.
Hayır arkadaşlar.
Ya da çıkarma, bunun üstüne koyarız.
Tamam.
Tamam.
Hayır ya, öyle olmaz abla.
Olur olur, bekle.
Hayır, öyle olmuyor.
Sen karışma işime.
Ama Allah aşkına öyle olmuyor işte.
Sen karışma.
O güzel güzel geliyor.
Bu cipsi başka bir kaba aktarıyorum.
Tamam. Ta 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 ta.
Sen bir tamam. Yoğurt şeyini getir Eymen.
Yoğurt şeyini nerede lan? Ha.
Dikkatli olarak getir.
Tamam, bakın. Tencerede yoğurdumuz var. İstediğiniz yoğurtlardan olabilir. Ben mi?
Ee, bir dakika. Şurada bir tane kepçe var, onu da getir.
Kepçe. Ta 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 kepçemiz.
Sağ ol kardeşim. Eymen gibi küçük bir kepçe.
Ah, Aşçı Eymen'di. Yemekteyiz programı. <laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Döküyoruz. Bayağı koy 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 koy. Bir de arkadaşlar isterseniz de böyle şeyler koyabilirsiniz. Cipse koyuldu da hani bu sos oluyor. Onun adı neydi? Küçük böyle siyah siyah şeyler vardı.
Hatırlamıyorum. Ha, hatırlamıyorum ablam ya.
Neydi onun adı? Karabiber mi? Neydi? Onu da koyabilirsiniz isterseniz.
Şimdi şöyle çok az bir yoğurt koydum bakalım. Çünkü malzemelerimiz az ya. Dedim acaba bıçağı getirir misin ablacığım?
Bıçak. Arkadaşlar bunu.
Koy buraya. Tamam. Şimdi Eymen'le beraber döküyoruz.
Bunları ben, ben yapsam. Ben.
Al bakalım. Ama dökme dışarı, tamam mı? Yere dökme. Aa, Eymen ya.
Ay döktük. Allah kahretsin beni. Tamam. Neyse sen yap.
Yap aşkım, yap. Hı, hızlı. Daha ama şu kadarını ben yapayım mı?
Aktardık.
Hı. Aferin Eymen'e.
Tamam.
Sonra koy aşkım, onu koyabilirsin. Biraz karıştırıyorum.
Tamam, ben karıştırayım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar o çok güzel bir tarif olacak.
Hayır, öyle hızlıca karıştır, cipsi koyalım hemen.
Hayır öyle değil.
Tamam.
Sonra da mayonez, mayonez.
Yeter. Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar mayonezi koyacağız.
Sen sık bakalım. Yeter, yeter.
Tamam, mayonezi sıktık. Karıştırarak.
Fazlasını da bayar. Biraz ben karıştırayım, yardım edeyim ki hepsinin içinde kalmasın diye.
Şey de koyacağız değil mi?
Hı.
Bu karabiber gibi olan. Onu bence kimyon gibi bir şey.
Ne ablacığım? Kimyon mu? Hayır. Bilmiyorum onun ne olduğunu. Köri olmaz. Bilmiyorum ne olduğunu. O yüzden onu koymayacağız bu sefer. Tamam mı? Hatırlamıyorum. Tarifte gizli bir noktayı hatırlamıyorum. Ve tamam, ama bunları yere dökmemen lazım.
Şimdi arkadaşlar bunları dökeceğiz. Hı.
Şöyle.
Tamam. Oo, güzel oldu. Bir dakika.
Bayağı arkadaşlar ben acılı ilk defa deniyorum böyle. Ap acılı. Ben bence bu gece saat arkadaşlar saat sekiz mi ne öyle arkadaşlar yani.
Yanlış şey oldu.
Ee, yani arkadaşlar nasıl ben bence bunu okula götürebilirim.
Götürme ama.
Neden?
Evde bence.
Öğle yemeğinde de olabilir arkadaşlar.
Ama sağlıklı bir şey değil.
Ne? Sağlıklı bir şey.
Evet. Tam istediğim gibi oldu. Çünkü yoğurdu çok fazla katınca, geçen çok fazla yoğurt kattık. Da soğan bile fazla bence. Ve ya ve marullu salatası çok fazlaydı. Cipsin o kadar kıvamı gelmiyordu.
Hı hı.
Sana gösteriyorum.
Bir kötüydü. Ta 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 ta. Ve arkadaşlar tadım yapalım.
Evet, bir tane bekle, satal vardı şurada. Bundan yap ablacığım. Al bakalım. Dökme.
Arkadaşlar tadım yapacağız.
Bunu normalde buzlukta biraz bekletmemiz lazım. Buzdolabında.
Hayır.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Denensin mi?
Hı?
Denensin mi?
Hı hı.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar afiyet olsun, çok güzel.
Görüşmek üzere.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ablama video gelsin için lütfen bu videoyu like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.